Merhaba sevgili canlar. Evet. Harika bir gün. Güneş parlıyor. Sahildeyim. Dalgaların sesiyle beraberiz. Suyun sesine odaklanalım. Evet. Mutluluk meditasyonu için bir aradayız. Bakalım bugün birlikte kolektife nasıl bir enerji yaymak için bir araya geldik? Nasıl güzel, etkili, pozitif bir enerjiyi birlikte açığa çıkartabiliriz? Bundan daha iyi nasıl olur? Evet. Pırıl pırıl, bu pırıltıyı siz de görün istedim. Hepimiz mutlu olmak isteriz. Ve bazen çok bambaşka yerlerde ararız mutluluğu. Oysa ki mutluluk bizim içimizde başlar ve aslında mutluluğun kaynağı biziz. Bizim hissettiğimiz duygu durumu, duygular, hisler, anda yaşanan o ruhani yükseliş ve onun etrafa yayılması. Bunlar çok kıymetli. Bazen küçük bir çiçekte renkli, o çiçeğin renklerinde ya da kokusunda. Bazen şu anda benim bulunduğum yerde, böyle yerlerde bir su kenarı, dağların etekleri, kumsal, çakıl taşları üzerinde. Bazen bir arkadaşımızla muhabbette, bazen ormanda bir yürüyüşte, bazen rüyalarımızda, yaşamda hep amaç nasıl daha fazla mutlu olabilirim?
Evet, belki de bu soruyu sık sık enerjisel olarak aktive etmemiz, çalıştırmamız gerekiyor. Beraber soralım. Mutluluğun kaynağı nasıl olabilirim? Mutluluğun kaynağı ben olsaydım nasıl olurdu? Mutluluk nasıl varlığımdan açığa çıkabilir? Mutluluğun enerjisi, titreşimi, frekansı, bedenimde, varlığımda, duygularımda, yüreğimde, zihnimde, beynimde, hücrelerimde nasıl açığa çıkabilir, nasıl aktive olabilir? Bugün mutluluğu seçmek, bilinç ve farkındalığımla buna odaklanmak ve odağımda açığa çıkardığım bu bakış açısıyla mutluluğu nasıl gözlemleyebilirim? Nasıl bilebilirim mutluluğu? Mutlu olup olmadığımı nasıl bilebilirim? Mutlu değilsem ve bana ait olmayan birçok duyguyu gereksiz yere taşıyorsam, tüm bunları nasıl fark edebilirim? Fark ettiğim bu durumu nasıl mutluluğa dönüştürebilirim? Bakışlarımda mutluluğun resmi olsaydı ve aldığım nefes mutluluğun nefesi olsaydı ve hissettiğim bu güneşin sıcaklığı, mutluluğun sarıp sarmalayan sıcaklığı olsaydı. Bu nasıl bir his? Bu hissi deneyimlemeyi seçiyorum şimdi. Odağıma mutluluğu koyuyorum. Mutlu olma halini, mutlu olma durumunu, mutlu olma ruhaniyetini, mutlu olma bakış açısını, mutluluğun kendisini canlandırmayı seçiyorum. Mutluluğun kendisini canlandırmayı seçiyorum.
Derin bir nefes alalım. Derin bir nefes alalım. Bu taşı mutlulukla kodlasaydım, bugün burayı bana hatırlatması için yanımda bu çakıl taşını, kumsaldaki bu çakıl taşını, bu anı bana hatırlatması için alıp yanımda götürsem, şöyle koynuma soksam, mutluluk gönlümde, açtım gönül kapılarımı. Evet, gönül kapılarımı açtım ve mutluluğu hissetmeye izin veriyorum. Mutluluğu her anımda, bulunduğum her yerde hissetmeye izinli ve gönüllüyüm. Derin bir nefes alalım. Beni dinlerken nefes alışlarınızı takip edin ve dinlemeye devam edin. Yeni gelenler, herkes hoş geldi. Bu yayını daima dinleyebilirsiniz hoşunuza giderse. Mutluluk frekansıyla eşleşmek istediğiniz tüm zamanlarda bu yayını açıp dinleyebilirsiniz. Evet. Dalgaların sesini dinlemeye devam ediyoruz. Şöyle doğru pozisyonu bulalım. Evet. Bugün sizi içsel mutluluğunuza doğru nazikçe yönlendirecek bir meditasyon yapmayı planladım. Tamamen doğaçlama içimden geldi. Bir seyahatteyim ve bulunduğum yerde bu anın tadını çıkarırken dedim ki aç bir yayın ve takipçilerini de çok sonra seyredip, rastlayıp, tesadüfen seyredecek olanlara da bir an kalsın burada. Mutluluk başlığı adı altında. Evet. Şimdi sesime odaklanın. Günlük hayatın koşturması içinde bazen evet, tatlı bir gevşeme hali. Evet, tatlı bir gevşeme hali. Derin bir nefes alıyoruz.
Şöyle gözlerinizi manzaraya da açabilirsiniz. Kapatabilirsiniz. Sadece dalga seslerine de odaklanabilirsiniz. Şöyle yapıyorum çünkü internet kopuyor. Kopmadan başka nasıl yapabilirim? Hazır mıyız? İyicene konumlanalım. Evet. Olabilecek en iyi hale gelelim. Şimdi birkaç derin nefes alarak bedeninizi ve zihninizi gevşetebilirsiniz. Dalgaların sesi bile rahatlatıyor, değil mi? Kesinlikle bana iyi geliyorsa muhtemelen size de iyi geliyordur. Bende sürekli ses gidiyor, sizlerde de aynı mı acaba demişler. Bahar söylemiş. Sesten emin olalım çünkü bu yayını kaydetmek istiyorum. Gitmesin. Tekrar yanıt alayım. Nasıl? Sesim şu anda net mi? Birileri bana cevap verirse sevinirim. Sizi dinlendirmeye ve mutluluğu içinizde canlandırmaya çalışıyorum. Ses var. Çok güzel. Baştan alıyorum. Bugün mutluluk enerjisini aktive etmek için buradayız. Sizi içsel mutluluğunuza doğru nazikçe yönlendirecek bir meditasyon yapacağız. Günlük hayatın koşturması içinde bazen mutluluğu dış dünyada arıyoruz. Oysa gerçek mutluluk içimizde saklı. Şimdi rahat bir pozisyondayız. Net olarak sesimi alabiliyorsunuz. Derin bir nefes alıp veriyorsunuz. Her nefes aldığınızda mutluluğu içinize çekiyorsunuz. Burnunuzdan derin bir nefes alın. İki saniye o nefesi tutun. Her nefes alışınızda huzuru içinize çekin.
Her nefes verişinizde gerginliği ve kaygıları şimdi burada benimle birlikte bu dalga sesleri arasında denize bırakın. Gerginliği ve kaygıları serbest bırakın, denize bırakın. Mutluluğa odaklanalım. Şimdi gözünüzün önüne sizi mutlu eden bir anınızı getirin. Mutlaka gelmiş olduğunuz bu yaşa kadar hayatınızda birkaç güzel an olmuştur. O anları sırasıyla gözünüzün önüne getirin. Sizi mutlu eden bir anıyı seçin. Belki çocuklukta oynadığınız bir oyun olabilir. Belki sevdiklerinizle geçirdiğiniz güzel bir zaman dilimi olabilir. Veya tamamen hayalinizde canlandırdığınız huzurlu bir sahne olabilir. Bu mutluluk hissi hücrelerinizde aktive olsun. Bu anın içinde olduğunuzu hissedin. O mutlu olduğunuz anın içindesiniz. Gülümsemek için bir neden bulun ve dudaklarınıza hafif bir tebessüm yerleşmesine izin verin şimdi. Bu mutluluk hissi tüm bedeninize yayılıyor. Kalbiniz huzur ve neşeyle doluyor. Şimdi kendi içinizden şu cümleleri tekrar edin. Sesli ya da sessiz. Tekrar edin sadece. Mutluluk benim içimde doğan bir ışıktır. Mutluluk benim içimde doğan bir ışıktır. Ben neşeyi ve huzuru hak ediyorum. Ben neşeyi ve huzuru hak ediyorum. Şu anda burada mutluluğu hissetmeye izin veriyorum. Şu anda burada mutluluğu hissetmeye izin veriyorum. Her tekrar edişinizde bu sözlerin gücünü içinizde hissedin. Mutluluğun sadece dış koşullara bağlı olmadığını fark edin. O her zaman kalbinizin derinliklerinde var. Mutluluk benim içimde doğan bir ışıktır. Ben neşeyi ve huzuru hak ediyorum. Ben neşeyi ve huzuru hak ediyorum.
Şu anda burada mutluluğu hissetmeye izin veriyorum. Her tekrar edişinizde bu sözlerin gücünü içinizde hissedin. Mutluluğun sadece dış koşullara bağlı olmadığını fark ediyorum. O her zaman kalbimin derinliklerinde var. Mutlu olmayı seçiyorum. Mutluluğu hayatımda ve bedenimde aktive ediyorum. Şu anda mutlu olmak için varlığıma izin veriyorum. Aldığım nefesle mutlu oluyorum. Dünya nimetlerinde, tattığım her tatta mutluluğu lezzet olarak algılıyorum. Sevmenin ve sevilmenin keyfini çıkarıyorum. Kendimi seviyorum. Kendimi sevmenin mutluluğunu yaşıyorum. Daima bolluk bereket içindeyim. Bu dünyadaki rızkımı sevgiyle alıp kabul ediyorum. Yaşam doğal akışında ve ben de o akıştayım. Yaşamın içinde uyumla, sevgiyle ve huzurla akıyorum. Şimdi yavaşça farkındalığınızı bulunduğunuz ortama getirin. Derin bir nefes alın. Parmaklarınızı, ayak parmaklarınızı hafifçe oynatın. Ve hazır olduğunuzda gözlerinizi nazikçe açın. Gününüze bu huzur ve mutluluk enerjisiyle devam edebilirsiniz. Bu dalgaların sesleri, bu güneşin pırıltısı, bu tatlı huzurla yaşama kaldığınız yerden yüzünüzde size yakışan o gülümsemeyle, tebessümle, mutluluk enerjisiyle, ışıldayan halinizle devam ediyorsunuz. Ve sahip olduğumuz her şey için şükürler olsun.
Size armağan olsun. Bu birkaç dakikalık mutluluk videosu rutine katkı olsun. Sevgimde kalın. Hoşça kalın. Eğer hoşunuza gittiyse dostlarınızla paylaşabilir ve bu videonun altına bu anla ilgili, duygularınızla ilgili yorumlar yazabilirsiniz. Lütfen beğeni bırakmayı unutmayın. Alma verme dengesi. Sizin beğenileriniz, paylaşımlarınızla ben de motive oluyorum, teşvik oluyorum ve daha fazlasını sizinle paylaşmak geliyor içimden. Başka bir meditasyonda tekrar buluşmak üzere diyorum. Sevgimde kalın. Hoşça kalın. Bye bye. Bye bye. Sizin yerinize kumsalda çakıl taşlarına yatıyorum. <chuckles> Bye bye. Hoşça kalın.